İntegral ifademiz I sıfır eşittir x çarpı arc e, tanjant e, x e, dx şeklinde verilmiş. E, genel yapısına bakıldığında e, karşımızda bir e, kısmi integrasyon ifadesi vardır. Hatırlarsak biz e, bu tip ifadelerin çözümünde e, LAPTU şeklinde pratik bir yöntemimiz vardı. L harfi logaritmik, A harfi e, arc trigonometrik, P harfi e, polinom, T harfi trigonometrik ve Ü harfi üssel e, fonksiyonu sembolize etmek koşuluyla biz öncelikle hangi fonksiyona U özel dönüşümü yapacağımıza, e, yapacağımıza bize kolaylık sağlayan bir yöntemdi. İntegralimize baktığımızda x ifadesi e, polinom, e, arctanjant ifadesi ters e, trigonometrik. Dolayısıyla e, ters e, trigonometrik ifade e, polinom ifadeden önce gelmekte. Ben bu aşamada u eşittir e, arc e, tanjant x e, özel dönüşümüyle e, başlamam gerekmekte. Zaten mantıken eğer dv eşittir arctanjant x dx özel dönüşümü yaparsam alacağım e, integralden bir sonraki basamak çok çok daha karmaşık hale geleceği için bu e, iyi bir yaklaşım yöntemi olmayacaktır. Biz bu aşamada u eşittir arctanjant x ifadesinin e, türevini bilmediğimizi, unuttuğumuzu varsayalım. E, ters e, trigonometrik fonksiyon özelliği kullanarak ben e, x eşittir e, tanjant u şeklinde yazabilirim. Her iki tarafın kısmi türevi alınırsa dx eşittir u üssü çarpı bir artı e, tanjant kare u du şeklinde yazılabilir. Burada E, tanjant u yerine x ifadesini yazarsam u üssünün türevi bir, dx eşittir e, bir artı x kare çarpı du. İstenen ifade e, du olduğu için e, du eşittir dx bölü e, bir artı x kare şeklinde istenen e, ifade arctanjant x'in türevi e, şeklinde edilmiş olur. İkinci aşamada e, dv eşittir x çarpı dx olacaktır. İki tarafın e, kısmi integral alınırsa buradan v eşittir bir bölü iki çarpı e, x kare e, şeklinde elde e, edilmiş olur. Şimdi kısmi integrasyon denklemimizi yazalım. I sıfır eşittir u çarpı v eksi integral e, v çarpı du. Gerekli ifadeler e, yerine e, yazılırsa u ifadesi Arktanjant x, ark e, tanjant x çarpı v ifadesi e, bir bölü iki e, çarpı x kare eksi integral v du. V ifadesi e, bir bölü iki x kare çarpı du dx bölü bir artı x kare şeklinde yazılabilir. Burada sabit ifade yine biz integral dışına çarpı olarak yazabiliriz. I sıfır ifademiz eşittir. Önce sabit ve polinom ifade yazmak istiyorum. bir bölü iki çarpı x kare çarpı ark tanjant x eksi bir bölü iki çarpı integral x kare dx bölü bir artı x kare şeklinde integralimiz parçalanmış oldu. Biz buradaki integralimize I bir özel dönüşümü yapalım ve bir nolu denklemimizi daha sonra yerine yazalım. Buradan I bir integralimiz eşittir x kare dx bölü x kare artı bir şeklinde yazalım. Görüldüğü gibi pay ve paydanın derecesi birbirine eşit. Polinom bölümü yapalım ya da şu şekilde de gidebiliriz. X kare artı bir eksi bir dx bölü x kare artı bir. Buradan da ifademiz integral bir eksi bir bölü x kare artı bir dx şeklinde edilmiş olur. Buradan biz bir bölü x kare artı bir ifadesini arktanjant x'in zaten e, türevi olduğunu burada öğrenmiştik. Dolayısıyla tekrar buradan e, integral bir bölü x kare artı bir ifadesi için özel dönüşüm yaparak integral almamıza gerek yoktu. Buradan I bir e, integralimiz e, x eksi e, arc e, tanjant e, x olarak edilmiş olur. Son aşamada elde etmiş olduğumuz I bir integralimizi bir nolu denklemimizde yerine yazarsak istenen integral genel çözüm I sıfır eşittir bir bölü iki çarpı x kare çarpı arc tanjant x eksi bir bölü iki çarpı x eksi arc tanjant x. Gerekli ifadeler düzenlenirse buradan I sıfır eşittir bir bölü iki x kare çarpı arc e, tanjant x eksi bir bölü iki x eksi eksi de artı bir bölü iki arc e, tanjant e, x şeklinde olacaktır. E, burada bir bölü iki her bir ifadede ortak terim ve yine arctanjant x ifadesi kullanırsak şu şekilde yazabiliriz. bir bölü iki çarpı arc tanjant x çarpanında burada kalan ifade x, x kare, burada kalan ifade artı bir, eksi bir bölü iki x artı c, c eleman reel sayılar şeklinde integral ifademizin genel çözümü elde edilmiş olur.